Evet arkadaşlar, bugün fakir kafa yapısını konuşalım. Bu zihniyetten nasıl kurtulabileceğimizi, fakirliğin sadece maddi bir durum olmadığını, evet maddi ama çoğu zaman bir düşünce yapısı olduğunu fark etmem, anlamam çok uzun yıllarımı aldı. Bu videoda fakir ailelerin ve onların çocuklarının genelde yaptıkları hatalardan bahsedip bu döngüden nasıl çıkılabileceğine dair kendi görüşlerimi ve düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Bu videonun konusu fakirlikten <laughs> nasıl kurtulabiliriz? Fakir zihniyet genelde kadercilik ile başlıyor arkadaşlar. Hatta herkes şükür etmeli, evet, ama gereksiz şükür etme ile başlıyor bu fakir zihniyet. Fakir ailelerin birçoğu kendi durumlarını değiştirme gücüne sahip olmadıklarını düşünüyor. Bu güce sahip olmalarına rağmen sahip olamadıklarını düşünüyor ve biz bu dünyaya fakir geldik, fakir gideceğiz anlayışıyla çocuklarına da küçük yaşta bunu aşılamaya başlıyorlar. Bu zihniyet bireylerin kendilerini geliştirme, yükselme, ileriye gitme potansiyelini köreltiyor. Fakir ailelerde sıkça görülen bir diğer hata bence kısa vadeli düşünme eğilimi. Çoğu zaman günü kurtarma, yani sadece o ana odaklı şekilde yaşanıyor. Uzun vadeli yatırımlar veya birikimler hep geri plana atılıyor. O an sürekli ucu ucuna yetiştirme, bir telaş, sürekli yani böyle ne istesen para yok, para yok. Yani çocuk yüzme kursuna, piyano eğitimine, jimnastiğe veya bir savunma sanatlarına falan gitmese de olur. Yani bu durum hem paranın doğru bir şekilde değerlendirilmemesine hem de sürekli bir borç döngüsüne yol açıyor. O fakir ailenin elinde belki de geleceğin futbolcusu olacak bir çocuk var ama dur şimdi iş çıkarma, kursa falan gönderemeyiz derler mesela. Ben eskiden çok hırçın araba kullanırdım. Yani şu an düşününce kendimden utanacak kadar hırçın. Neyse, belki ben araba sporlarına dünya kadar para kazanacaktım. Ya da misal ayağıma top aldığımda 300-500 sektiriyordum. Yani bunu geliştirmeme destek olacak bir eğitim alsaydım belki de canlı yayında Ronaldo'ya apış arası çalım atıyordum belki de. Yani bilemeyiz ama ya belki de bilmem kaç tane şampiyonluk kupa alacak çocuk var elinde ama sen bugün onu bir tenis kursuna veya bir boks kursuna göndermeyi ya dur şimdi bize masraf çıkarma diye düşünüyor mesela. Yani birçok fakir aile eğitimi sadece bir diplomadan ibaret görüyor. Oysa eğitim bireyin kendisini geliştirmesi, bilgiye erişmesi ve vizyonunu genişletmesi için çok önemli.
Bu ailelerde çocuklar eğitimi büyük olarak görüyor. Aileler eğitime yeterince önem vermedikçe çocukların da ufku daralıyor. Çocuklara sürekli okuyup ne yapacaksın? Sen en iyisi bir an önce çalış, eve katkı sağla gibi sürekli para odaklı düşünceler empoze ediliyor. Ve çocuk da ben bir an önce para kazanmalıyım diyor. Fakir ailelerin çoğunda maddi yetersizlikten dolayı sıkça tartışmalar yaşanıyor. Bu çocukların da psikolojisini etkiliyor ve kendine güvensiz, kaygılı bireyler yetişiyor. Sürekli bir yeterince sahip değiliz duygusu çocukların hayatı boyunca özgüvensiz olmasını sağlıyor. Ancak unutmayın arkadaşlar, bu bir çıkmaz değil. Güzel kardeşim, kendine inan, içindeki gücü fark et. Sürekli geçmişindeki hatalara takılı kalma. Sana iyi gelmiyorsa bugün birilerinin gölgesine düşüp karar vermeyi bırak. Artık büyüdün, kocaman bir birey oldun. Onların bilgisi artık sana yetersiz geliyorsa, onları geçtiğini düşünüyorsan fark etmelisin ki artık senin de kocaman bir gölgen var. Ve o gölgeye de birilerinin ihtiyacı olacak. Toparlanmalısın. Senin de çocukların o gölgede düşünüp karar verirken sana gölge olan insanlardan nasıl daha ileriye gittin, daha bilinçli, daha güçlü oldun ya. Şimdi senin gölgendeki olan insanlar da senden daha ileriye, daha büyük güce sahip olmaları için sen kendini ne kadar geliştirebilirsen senin gölgendeki insanlar da o kadar ileriye gidebiliyor. Çünkü o noktayı bildiğimiz için oraya kadar bizim elimizde gelişimine katkı sağlayabileceğimiz insanları oraya kadar götürmekte zorlanmıyoruz. Ama devamına gitmek çok zor. Yani hedef önce gölgesinde yetiştiklerimizi geçmek. Sonra bizim gölgemizde yetişenler de bizi geçmesi lazım. Yani çok bayat bir örnek olacak ama bakın. Misal çocuğun senden daha güçlü olmalı ki hastalandığında hem kendi ailesine hem de sana bakabilmeli. Eğer gölgende yetişen çocuklar senden daha güçsüzse, ya hastayım 10 gün hastanede kalacağım yanımda ol dersen, ben işimi bırakırsan açlıktan ölürüm baba ya da ben açlıktan ölürüm anne diyorsa bu onun ayıbı değil, senin ayıbındır. Beyin maalesef ki büyüdüğü ev, gördükleri ve duydukları üzerine yıllarca kendisini kuruyor ve planlıyor. Daha ilerisini bilmiyor. Ama o evdekiler ne kadar ileride durdular, bu çok önemli. Yani cidden son noktada mı durdular yoksa aman bize bu kadar yetiyor mu dediler. Eğer aman bize bu kadar yetiyor dediler ve sana yetmiyorsa durma. Veya sen şu an onları geçmiş olabilirsin. Ve şu an senden sonrakilerin de seni geçmesi lazım. Ama sen ne kadar ileridesin, bu çok önemli.
Sen ne kadar ilerideysen onlar da oraya kadar gidebiliyor. Çok az geçebiliyorlar. Çünkü demin dediğim gibi oraya kadar yolu bildiğimiz için rahat gidebiliyoruz. Ama devamında çok zorlanıyoruz. Peki bu zihniyet döngüsünden nasıl kurtulabiliriz? Öncelikle kısa vadeli düşünmekten uzaklaşıp uzun vadeli planlar yapmaya başlamamız gerekiyor. Bunu yapmak için gelirimizin küçük bir kısmı bile olsa birikime ve yatırıma yönlendirmeliyiz. Ayrıca kendimizi sürekli geliştirmeli, özellikle finansal okuryazarlık konusunda bilgi edinmeliyiz. Bilgi bu döngüyü kurmanın en güçlü yolu. Çocuklarımıza paranın nasıl yönetileceğini, nasıl değer katılabileceğini öğretmeliyiz. Her şeyin başı çok üzücü ama maalesef ki bu. Çünkü eğer ki sürekli sıfırda yaşayan birisiysen hayatına giren hiçbir fırsatı değerlendiremezsin. Ve örnek veriyorum, çocuğunu bir kursa gönderemezsin. Çocuğunu keşfetmek için yatırımlar yapamazsın. Dediğim gibi elinde belki de çok önemli bir çocuk var, çok değerli bir çocuk var ama eğer ki birikimin yoksa onun sana sunacağı bütün tekliflerde baba ben işte futbol okuluna gitmek istiyorum dediğinde ya dur para yok dersin. Çünkü sen sıfırsın. Ama birikimin olsaydı, bugün kenarda 100 bin liran olsaydı çocuğunu bir 5 bin liralık kursa göndermekten çekinmeyecektin. Ve belki de onun içindeki o Ronaldo'yu bulabilecektin. Yani bugün çocuğun sürekli bilgisayar başında oyun oynuyorsa veya çocuğun sürekli senin istemediğin bir şeyin üstünde çalışıyor ve sürekli ona kızmak yerine acaba bu yönde buna para kazandırtabilir. Sürekli bilgisayar başında oturan bir çocuk acaba yazılımcı olabilir mi? Gönder, bir kursa gönder, belki orada başarılı olabilecek. Ama bunun için öncelikle kendimizin sıfır olmaması lazım. Elimizdekileri ne kadar çok tutabilirsek, ne kadar çok büyütebilirsek gölgemizde yetişen çocukları da o kadar ileriye götürebiliriz. Ama ya ben zaten emekli oldum, tamam artık onlar da kendisini kurtarsın gibi bir zihniyete girersen ve eğer ki onlar kendini kurtaramazsa sen yaşlandığında onlar maalesef ki sana destek olamaz. Yani çocukların için değil, kendin için mümkün olduğunca ileriye gitmelisin ve onların daha da ileriye gitmesi için onlara yardımcı olmalısın. Bu hem onları hem seni daha güçlü bir yaparken bir yandan da bu kocaman evren daha iyiye doğru gitmeye başlayacak. Özetle fakirlik bir düşünce yapısıdır ve bu döngüyü kırmak tamamen bizim elimizde. Çocuklarımıza doğru düşünceyi, geleceğe yönelik plan yapma ve bilgi edinme alışkanlıklarını aşılayarak bu zihniyetten kurtulabiliriz. Maddi olarak yetersiz olsak bile zihinsel olarak güçlü ve planlı bir hayat sürdürülebilir. Yani Ucu ucuna yaşıyorum dediğin hayatta, yani benim hiç param yok ki, ben kenara hiç para atamıyorum ki dediğin hayatta bile eğer ki zihinsel olarak güçlü ve planlı olabilirseniz, tabii bunu bazen sadece aile büyüğü kendi başına da yapamayabilir. Yani burada birazcık bizim ailemizin de bize destek olması gerekiyor. Bazı durumlarda yani çocuk ne yapabilir ki diyoruz ama çocuğun da gördüğü şeyler oluyor. Ama bu sefer büyükler onunla dalga geçtiği durumlar da oluyor. Yani çok yakın zamanda yani şu ya baba bir Bitcoin alabilir miyiz diyen çocuk mesela, örnek veriyorum, babası onu umursamadı. Saçmalama dedi mesela. Anlatabiliyor muyum? Hani çok basit bir şey ya. Yani senin bugün kenarda işte yani tamam çok zor yaşıyorsan bile yani bir 1000 lira bile kenarda para olsaydı belki de dur ya şu çocuk ne diyor diye 250 lirasını kenara atıp çocuğunu dinleseydin, anlatabildim mi? Belki de farklı bir noktaya gelebilirdik. Yani ne diyeyim arkadaşlar, aklıma başka bir şey gelmiyor. Daha da uzatmak da istemiyorum videoyu. Bir videonun daha sonuna geldik diyelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda bahsettiğim hatalardan kaçınarak kendimizi ve çocuklarımızı daha güçlü bir geleceğe hazırlayabiliriz. Lütfen kendinizi geliştirin ve alttan gelen neslin dediklerini umursayın. İstedikleri hayallere doğru giderken aslında bir yandan sizi de güçlü yapacaklarını unutmayın. Yani sadece çocuklarınız için değil, daha iyi bir gelecek için, kendi geleceğiniz için lütfen görmemezlikten gelmeyin. Lütfen kendiniz sıfır olmayın ki onlar da sıfır olmasın. Unutmayın, sıfırı neyle çarparsan çarp sonuç yine sıfır çıkıyor. Ama telefonun bağlantısı kopmuştu arkadaşlar. Kaç dakika olmuş diye bakayım. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bayağı gevezelik yapmışım bu videoda. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ve eğer ki bu videoya eklemek istediğiniz bir şeyler olursa yorumlarda siz de bana destek olursanız sevinirim. Çünkü kendi durumundan memnun olmayan bir arkadaş bu videoyu izledikten sonra yorumları okurken de belki de yorumlarda ona çok güçlü, daha ileriye gitmesini sağlayacak motivasyon amaçlı belki de bir yorum gördüğünde belki de bu videodan daha yararlı bir sonuca ulaşabiliriz. Çünkü ben de mükemmel değilim. Sürekli ileriye gitmeye çalışıyorum. Daha güçlü olmaya çalışıyorum. Ama şu an yeteri kadar güçlü olmadığımı biliyorum. Birbirimize destek olmamız lazım. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.